Şuna bak lan. Vay kurban olurum seni yaradana. Vay kurban olurum seni yaradana da verene de. Vay azıcık atmışlar buraya. Gel. Gel, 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 gel. Gel, gel. Gel, gel, gel. Gel, gel. Vay, vay. Gel. Allah'ım nereye götürdük bunu ki? Allah'ım nereye götürdün? Önce karnı doyuralım. Annesi var mı ki? Bilmiyorum ki. Annesi var mı onun? Annesi var mı onun? Keşke konuşabilseniz. Allah Allah. Gitti oraya. Dur bakalım. Hadi gel. İşte bu yüz ilacını bunun için istiyoruz. Bulunduğumuz yerde. Ha. Galiba var annesi. Tamam. Bu yanındaydı. Bu da <laughs> o kulübenin içindeki kardeşten biri. He, ne oldu lan? He? Annesi de bu. İşte neden çok mama döktüğümüzü anladık değil mi arkadaşlar? Bunlar doyduktan sonra bir de bunu seveyim, ne var? Heh. Bir de onu seveyim. Sen de kıskançlığından çatlayacaksın. <laughs> Ya. Onun da annesi varmış. Bu. Yani onun yanında duruyordu. Bu da bunun annesi. Tamam, yok.
Aldınız kulübesini. Rabbim büyütmedi mi? Değil mi? <laughs> Seviyorum seni. Onları sevmiyorum. Onları yalandan seviyorum. Seni gerçek seviyorum, onları <laughs> yalandan. <laughs> Ulan benim avrat senin kadar kıskanmıyor lan. <laughs> Bunları yaradan sevdiriyor bize. Bize. Anladınız mı? Gece gündüz uyumuyorum bunlar için. <laughs> Şu da ekmeği bitirdi. <laughs> Yetersin, afiyet bal şeker etsin. İşte uyuz ilacını bu yüzden istiyoruz. <laughs> Hadi.